Siz hiç kumar borcundan dolayı intihar eden gençleri duydunuz mu? Faiz borcundan dolayı hayatın baharında kendini asan gençleri hiç duydunuz mu? Okullardaki bunalımlarından dolayı çocuklarını doğurmayıp tuvalete atanları hiç duydunuz mu? Gitmiş olduğu konserlerde alkol ile sapıtıp da birbirini bıçaklayan gençleri hiç duydunuz mu? İzlemiş olduğu film ve dizilerden etkilenerek karısını döven, çocuğuna şiddet uygulayan, hatta beş yaşındaki çocuğu canicesine kesip çöplere koyanları hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü sizin derdiniz İslam ve İslami kuruluşlarla. Ülkemizde Enes gibi bir kardeşimizin hayat dolu olması gerekirken vermiş olduğu intihar kararına gerçekten üzüldük. Tekrarının yaşanmaması için toplumca mücadele etmeliyiz. Ancak ülkemizde ehli sünnet camia ve cemaatlere saldırmak için pusuda bekleyen bazı akademist, aydın ve sözde sanat camiasına gün doğdu. İslami camia ve cemaatlere saldırmak için bir malzeme ellerine geçti. Bu malzeme üzerinden de Türkiye'yi çok sevdiğini söyleyen, Türkiye'nin gençliğini düşünen, sözde Türkiye'yi kurtarmak isteyip de yobazlara bu ülkeyi kaptırmayalım diyerek akıl vermeye çalışıyorlar. Madem bu ülkenin sahipleri sizlersiniz, neden evleriniz Amerika'da? Neden Amerika'da bir hayat yaşıyorsunuz? Madem bu ülkeyi çok seviyorsunuz, neden bütün konserlerinizi yurt dışında veriyorsunuz? Madem bu ülkenin okullarını çok seviyorsunuz, neden çocuklarınızın hepsi Amerikan kolejlerinde büyümektedir? Sizin o beğenmediğiniz yobaz yaftası yakıştırmaya çalıştığınız hocalar on beş Temmuz'da halkın önünde en önde yürüyenlerdi. Gözünü kırpmadan tankın altına siper olanlardı. O yüzden bu vatanın gerçek sahipleriymiş gibi konuşmaya hakkınız yok. Klavye delikanlılığı yapmaya hakkınız yok. Bu milletin gerçek evlatlarını itibarsızlaştırmaya asla hakkınız yok. Kesinlikle müsaade etmedik ve asla etmeyeceğiz. Selam ve dua ile.